Az önceki yine matkabım var. on dört nokta. Merhaba arkadaşlar. Rüzgar türbini projemiz son hızla devam ediyor. Bildiğiniz gibi kanalımda asenkron motordan yapmış olduğumuz rüzgar türbini jeneratörünün yapılış videolarını paylaşmıştım. Bugünkü videomuzun konusu ise rüzgar türbini kanat bağlantılarının nasıl yapılacağı ve üç yüz altmış derece enerji aktarımıyla ilgili bir bölüm hazırladım sizlere. Tabii ki jeneratörün çalışmasıyla ilgili bazı sunumlarda yapacağım. Şimdi gelin jeneratörümüzün nasıl çalışacağıyla ilgili sunumumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, kanatlarımızı tutacak olan ve aynı zamanda volan görevi görecek olan flanşımızla birlikteyiz. E, sekiz milim kalınlığında, üzerinde e, beş adet ve üç adet kanat takılabilecek şekilde deliklerini hazırladım. Şu şekilde zaten motorumuzu da e, orta miline kılavuz açtırdım. Hem stabil dönmesini sağlayacak hem de sağlam pervanelerimizi, kanatlarımızı bununla motorumuza sabitleyeceğiz arkadaşlar. Tabii merkezden çevirdiğimiz zaman zor dönebilir. E, çünkü rotordaki mıknatıslar Gövdeyle etkileşim halinde, çekim halinde şu anda zor dönüyor görünüyor ama birazdan buraya kanatlardan birini e, montajını yaptığım zaman küçük bir harekette motorun kolay döndüğünü hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, rüzgar basıncının bu alternatörü türbünün nasıl döndürdüğüne ilişkin bir test yapacağız. Az önce e, gördüğünüz gibi elimle zor çevirdiğim türbün küçük bir hareketle direkt harekete geçebiliyor. Görmeniz açısından tabii ki şu şekilde çok rahat hareket ettiğini söyleyebilirim. Şu şekilde küçük bir hareketle gördüğünüz gibi direkt kanat dönüyor. Burada önemli olan başlangıç. Zaten normal rüzgar türbinleri üç metre bölü saniyede üretime başlar. Zaten daha az esen rüzgarlarda ise üretilen enerjinin bir kıymeti yoktur. Gördüğünüz gibi rüzgar direncinin çok düşük olabileceğini söylemek istiyorum. Alternatörler içerisinde dirençle karşılaşılmayan alternatörler flanş alternatörler. Yani e, yine kanalımızda onlarla ilgili bilgi vermiştim. E, motorlardan, asenkron motorlardan yapılmış alternatörler verimlilik açısından e, ve e, frenleme açısından biraz sıkıntı çıkarabilir. E, motordan alternatör yapmak kolay. Flanş alternatör yapmak ise biraz zahmetli bir iş. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz kanat tutacağını, yani aynı zamanda volonumuzu buradaki iki bin beş yüz watt gücünde planlamış olduğum flanş tipi alternatör, alternatörüme de uygun bir şekilde dizayn ettim. Alternatörüm yirmi dört volt aküleri şarj etmek için dizayn edildi. Aynı zamanda burada ise kırk sekiz volt aküler için sarmış olduğum statör var. Üzerindeki statoru ise şu anda yirmi dört voltluk. Yine üç kanat veya altı kanat, pardon üç kanat ve beş kanat opsiyonlu, bunda da kullanabiliriz. Hemen bu flanşımızı diğer motorumuzdan söküp kolaylıkla buradaki flanş alternatörümüze aktarabiliyoruz. Bilindiği gibi flanş alternatörler piyasadaki en verimli alternatör çeşididir. Düşük Rüzgar hızlarında yüksek verimliliğe ve düşük rüzgar başlangıç hızına sahip alternatör çeşididir. Ee, bu alternatörü e, yapmak isteyen arkadaşlar, yani bir alternatör yapmak isteyen arkadaşlar asenkron motordan değil de flanş tipi bir alternatör yaparlarsa daha verim alacaklarını e, kesinlikle söyleyebilirim. Yine e, bu alternatörün e, yapımıyla ilgili e, bilgi paylaşımı kanalımda var. Açıklamalar bölümüne e, linklerini atacağım. Merak eden arkadaşlar oradan bakabilir. Şimdi sıra geldi üç yüz altmış derece enerji aktarma için kullanacağımız aparata. Bu tabi rüzgar türbinlerinde önemli bir konu. Özellikle e, yatay rüzgar türbinlerinde olmazsa olmaz. Dikeylerde ise tabii ki buna gerek yok. E, buradaki e, sistem normalde e, fırçalı bir sistem. Yani buralarda kömür kullanılırdı. İlk etapta kömürlü bir sistem yaptım ama kömürlü sistemin e, kayıplara neden olduğunu gördükten sonra tamamen kendimin geliştirdiği, ömrünün yani kömür bitme derdi olmayan, üzerinden yüz amper dahi geçirebileceğiniz bu sistemi e, yaptım. E, şimdi motorumuzu bunun üzerine koyacağız ve enerjiyi nasıl aldığımızı hep birlikte göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi motorumuzu üç yüz altmış derece kaidenin üzerine göründüğü gibi oturttuk. Ön kısmı bu taraf. Tabi burası ise bizim kuyruk kısmımız. Aynı zamanda burada kuyruk kaçırma sistemi var. İsterseniz kuyruğu açılı bir şekilde sağa sola e, döndürerek fırtınanın şiddetinden kurtarabilecek kendisini. Gördüğünüz gibi buradaki spiral makinamız, taşlama makinamız her halükarda çalışır durumda. İster üç yüz seksen volt yani trifaze, ister monofaze, isterseniz D C akımı bu üç yüz altmış derece, e, aktarmadan geçirebilirsiniz. Özellikle sıfır verim kaybı olacağını, e, biliyorum. Testlerimizde volt ve amper kaybı sıfır arkadaşlar. Bu testte ise üç yüz altmış derece, e, platform üzerinde görmüş olduğunuz gibi, e, on dört nokta dört volt üç amperlik matkap ile Şimdi üç yüz altmış derece platformun daha düzgün çalışmasını şu şekilde test edeceğiz. Gördüğünüz gibi buraya iki adet fan bağladım. Fanlar şimdi sürekli üç yüz altmış derece dönerek platformun düzgün çalışıp çalışmadığını bize gösterecek. Şimdi alt platformdan enerjiyi vererek sistemi harekete geçiriyorum. Şimdi, e, D C volt testini yaptıktan sonra, e, bu platformun üzerine eklemiş olduğum bir ayrıntı daha vardı arkadaşlar. O da bizim kuyruk kaçırma dediğimiz. Gördüğünüz gibi şu anda düzlem, e, bir doğrultu var burada. Rüzgar türbinimiz karşı tarafa bakıyor. Rüzgar, e, çok fazla arttığı zaman, fırtına oluştuğu zaman bizim buradaki kuyruğumuz ortalama, e, kırk beş dereceden fazla, yani, e, altmış derece civarında şu şekilde kuyruğu buradaki motor ile döndürerek rüzgar, e, fazla rüzgarda, fırtınalı havada, e, bizim türbünümüzün rüzgara karşı dik değil yandan, e, rüzgarı alacak şekilde, e, konumlanmasına sebep olacak. Tabii bunun için burada ya basınç sensörü veya voltajla ilgili, e, bir, e, ayarlama yapmak gerekiyor ki bizim motorumuz yüksek basınç anında, e, kuyruğu geri çekecek. Rüzgar normal hızına döndüğü zaman tekrar bizim kuyruğumuzu konumlandırarak, e, en yüksek performansı almamızı sağlayacak. Tabii bununla ilgili bir elektronik devre hazırladım ben. Onun üzerinde çalışıyorum. E, bu ayrıntıyı da sizlere göstermek istedim.
Bu kısım benim en çok sevdiğim kısım. Şimdi devir daimciler heyecanlanmaya başlayacak yine. Şimdi motorumuzdan çıkan e, alternatif akımı diyotlarla doğrulttum. Burada ise e, şu anda ölçü aletimizle doğru akımı ölçeceğiz. Burada ise elimdeki az önceki yine matkabım var. on dört nokta dört volt ile motorumuzu çevireceğiz arkadaşlar. Buradan kaç volt alacağımızı göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi ortalama yüz on beş volt civarında bir gerilim aldık. E, testleri yaparken çok dikkat edin çünkü e, devrede kondansatör var. yüz on beş volt sizi çarpabilir. Elektrik tehlikesinin olduğunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Türbinimizin son bir aşaması kaldı. O da artık bunu uygun bir yere götürüp kurmak ve orada testlerine başlamak. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni bir projede buluşuncaya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.